Survivor'ın sevilen yarışmacılarından Aleyna Kalaycıoğlu yarışmanın ardından şarkıcılık kariyerine yönelmişti. Kalaycıoğlu yeni şarkılarıyla gündem olmaya devam ederken sosyal medyada lisede çektirdiği bir fotoğraf viral oldu. İşte o fotoğraf. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor'da 2 kez yarışan Aleyna Kalaycıoğlu son dönemin en popüler kadın yarışmacıları arasında yer alıyor. Katıldığı her iki sezonda da finale ramak kala elenen Aleyna, yarışma sonrasında müzik sektörüne adım attı. Çıkardığı şarkılarla gündem olan Aleyna Kalaycıoğlu, bu defa lise yıllarından kalma bir fotoğrafıyla viral oldu. Lisedeki sınıf arkadaşlarıyla çektirdiği fotoğraf sosyal medyada kısa sürede yayılırken Aleyna Kalaycıoğlu'nun o yıllardaki halini görenler "Hiç değişmemiş" dedi.